5 Şubat'ta gerçekleşen Aslan Dolunayı sert bir dolunay. Agresyonun yüksek olduğu özellikle ilişkilerde ayın 20'lerine doğru güzel günlerimiz başlıyor. Böyle daha ılımlı, daha rahat edeceğimiz. Çünkü güzel bir balık burcunda yeni ay yaşayacağız. Şimdi bizi sistem aslında hem kendi özel hayatlarımız hem dünyada aslında hem ülkeler anlamında hem dünya anlamında yeni planlar yapmaya zorlayacak şekilde ilerliyor. Çok şanslı etkilerle karşılaşacağız. O şanslı etkileri de söyleyeceğim. Ayın 20'sinde itibaren 3 hafta boyunca yaklaşık sürecek bunun etkileri. Şubat ayı iki bölümden oluşuyor. Aslında bana göre 3 bölümden oluşuyor. Şubat'ın ilk haftası, ilk bölümü, diyebilirim ki ilk 10 günü, ilk 10 günü biraz sert etkiler altında olacak. Sonra güzel etkiler altında olacak. Çünkü şöyle söyleyeyim. Aslan Dolunayı sert bir, 5 Şubat'ta gerçekleşen Aslan Dolunayı sert bir dolunay. Neden? Venüs'ün Mars karesi var. Dolunay'ın Uranüs'le karesi var. Ve bu arada Ay Plüto ile karşı Jüpiter'in aynı güzel bir açısı var ama bu kadar olumsuza denk gelince Jüpiter'in büyütme etkisi olumsuzu büyütme etkisine doğru yönleniyor. Ayın Mars'ta da sekstil açısı var. Dolayısıyla böyle öfkeli, patlamalı, kibirli, işte tartışmalı, agresyonun yüksek olduğu özellikle ilişkilerde ve sadece ilişkilerde değil, sosyal çevre ilişkilerinde, arkadaşlıklarda da yaşanabilecek gerginliği veriyor. Ayrıca Türkiye'nin natal haritası üzerinden geçen etkilerle de, yani Venüs'ün üzerinde dolunayın sert etkileri sebebiyle de ekonomik anlamda çok ciddi bir sıkıntılı, bir patlamalı bir dönemi bize gösteriyor. Sonra ayın ortasına doğru, yani ayın 20'lerine doğru güzel günlerimiz başlıyor. Böyle daha ılımlı, daha rahat edeceğimiz. Çünkü güzel bir balık burcunda yeni ay yaşayacağız. Balık burcunda bu yeni ayı yaşayacağız ama ayın sonuna doğru geldiğimiz zaman ayın 27'sinde, işte buradası için sağ gösterip sol vuran diyorum. Biraz sonra burçları söylerken hangi konularda sağ gösterip sol vurabilir ondan bahsedeceğim. 27'sinde bizim pek hoşlaşmadığımız bir derecesi var. 29 derece. 29 derecede Satürn ve Plüton'un Kova burcunda bulunması var. 29 derecede Satürn ve Plüto, Satürn biliyorsunuz otoriteyi, baskıyı, kuralları, yasaları getirir ve aynı zamanda hani çalışkanlığı, disiplin de getirir. O ayrı. Ama Plüto var. Plüto da çürük olanı yıkmayla ilgilidir. Yıkıcı bir etki verir bize. Burada çok ciddi, bu 27'sinde başlıyor ve Mart'ın ilk haftasında, Mart'ın 7'sine kadar sürecek bir etkiyi bize gösteriyor. Burası biraz fazla agresif, burası biraz fazla sert. Zaten Mart sert bir ay olacak gözüküyor. Nisan, Mayıs bunlar biz sert aylara gidiyoruz. Ama şu Şubat'ın ortasında böyle biraz hoş hoş güzellikler var. Bu zamanları bir değerlendirelim, yani o hoşlukları bir değerlendirelim istiyorum. Özellikle olumlu günler olarak bakarsak, yani başlangıcı içerisinde içerinden seçerek baktığım 3'ü güzel bir gün olabilecek. 9'u, 14'ü, sonra 16'sıyla işte ayın 20'si, ayın 16'sıyla 25'ine kadarki olan süreçte tabii ki arada sert etkiler var ama genel olarak güzel etkilerle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ancak ayın 27'si itibariyle birdenbire havalar değişecek. Aynı daha evvelden ayın 25'inde bu ay Şubat'ın Ocağın 25'inden sonra çok soğuk gelecek demiştik. Hani bir anda bekledim, hakikaten tam 25'inde bugün buz gibi oldu hava. Soğumaya başladı. Aynı onun gibi bir anda enerjinin çok sertleşmeye başlayacağı bir süreç içerisine giriş yapıyor olacağız. O yüzden hani daha böyle disiplinli, daha rahat, daha dikkatli hareket etmek lazım. Şimdi bizi sistem aslında hem kendi özel hayatlarımız hem dünyada aslında hem ülkeler anlamında hem dünya anlamında yeni planlar yapmaya zorlayacak şekilde ilerliyor. Demek ki o zaman kendi hayatlarımızda da bir A planımız tabii ki olmalı yaşantımızda ama bir B planı, C planı bunların da olması gerekiyor. Yani yeni planlara doğru mecbur kalabiliriz. Bu ilişkiler anlamında da olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir, kazançlarımızı, işte, para konumuzu yönetmekle de ilgili olabilir. Bize diyor ki sistem yeni plan yapmak zorunda kalabilirsin. O yüzden üzerine önceden düşün. Yani atıl bırakma. Ne yapalım işte başımıza ne gelirse gelsin, işte ne yap, herkes bir şeyler yaşayacak dememek lazım. Akıllıca adım atmak lazım her konuda. İlişkiler konusunda da mesela ilişkiler anlamında çok sert bir etki alanına giriş yapıyoruz. Geçtiğimiz haftada bu geçtiğimiz 10 gün içerisinde de aslında bununla ilgili etkiler vardı ve pek çok kişide böyle cinnetvari durumlar söz konusu oldu. Yani öfke enerjisi çok yükseldiği bir dönem yaşandı. Şimdi yine bununla ilgili bir durum var. O yüzden de ikili ilişkilere dikkat. Maddi kaynaklarımızı korumaya çalışmalıyız. Gereksiz elimizden geldiği kadar zaten mecbur kalınıyor bu artışlar sebebiyle ama yine de gereksiz harcamalardan kaçınılmak gerekiyor. Yani Toprak alanlar çok şanslılar. Bir parça toprağı varsa, ekebiliyorsa, işte bir ilerleyen dönem için daha gelmedik o günlere. Hani kaçıp gidip böyle biraz daha uzaklaşabilecek bir alanı varsa şanslı olduklarını söyleyebilirim. Akıllıca adım atmış olduklarını söyleyebilirim. Böyle çok sert etkili günler mesela 4'ü ile 15'i sert etkiler. Mesela bakın 3'ünü bakıyoruz güzel etki görüyoruz ama 4'ünde bir anda çok sert etkiyle karşılaşıyoruz. 14'ü 16'sı güzel diyoruz ama ayın 15'inde çok sert bir etkiyle karşılaşıyoruz. Ve 27'si sonrasında da sert enerjilerle karşı karşıya olacağız. Bunun yanı sıra bu 5 Şubat'taki Aslan Burcu Dolunay'ında 8 Kasım'da Boğa Burcu'nda gerçekleşmiş olan ay tutulması tetikleniyor. Tutulmanın enerjileri gibi bir dolunay yaşanacak. Yani tutulma değil ama tutulma kadar etkili bir dolunay yaşanacak. Onda da biraz sonra burçların hangi alanlarına denk gelecek bu tutulmanın etkileri, ondan bahsedeyim. Yani o alanlara dikkat etmemiz gerekecek. Dediğim gibi 20'sindeki balık yeni ayı güzel bir yeni ay olacak. Onun öncesinde de yine güzel bir etki var. Bir kere 11'inde Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle başlıyor. Daha akıllıca ve sağduyulu düşünmeye başlayacağız. 18'inde ise Güneş, Ay, Merkür.
11'inde Merkür Kova'ya mı giriyor?
Evet.
11'inde Merkür Kova'ya giriyor.
Evet.
Tamam.
18 Şubat'ta da Güneş, Ay, Merkür ve Satürn'ün yine olumlu bir etkisi var. 18'i değerlendirilmesi gerekli günlerden biri olduğunu da söyleyebilirim. Bir girişimde bulunmak adına ya da bir sonuç almak istediğimiz bir durum varsa 18'i de değerlendirmeli. 20 Şubat'ta biraz önce söylediğim gibi güzel bir yeni ay yaşayacağız Balık Burcu'nda. Aynı zamanda güzel başka bir şey daha var. Venüs Koç Burcu'na geçiş yapacak ve Jüpiter de burada. Çok şanslı etkilerle karşılaşacağız. O şanslı etkileri de söyleyeceğim. Ayın 20'sinde itibaren 3 hafta boyunca yaklaşık sürecek bunun etkileri. Hangi alanlarda da şanslı olabileceğimizi, fırsatlarla karşılaşabileceğimizi söyleyeceğim. Yani dediğim gibi temkinli olmamız gerekli olan bazı durumlar var. Durumlar var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Depremsel faaliyetler, yani jeolojik faaliyetler devam edecek gözüküyor. Yine deniz merkezli olma ihtimali yine fazla. Ege yukarı doğru, Çanakkale'ye doğru da gidiyor. Ama her zaman için Benim öngörüm baktığım zaman bu ki bizim hani herkes İstanbul depremini merak ediyor ama bu daha değil. Yani bunun için 2027, 2028'den, 2026'dan sonra biraz daha risk taşımaya başlayacağımızı düşünüyorum. Büyük bir deprem değil. Aslına bakarsanız hani bu şekilde sallantılarla fay hatlarının enerjiyi boşaltması aslında bizlerin işine gelen bir durum. Yani bunlar olsun ki güçlü bir enerjiyle karşılaşmayalım ilerleyen dönemde. Bu tarafına bakarsak faydalı olacak. Karışık bir sürece giriyoruz. Bu ay dolandırıcılığın da çok fazla olacağı bir ay. Daha evvelki sene de söylemişim 2022'de ama bu ayda bu da var. Kaygan bir zemin içerisindeyiz. Herkese çok fazla güvenilmemesi gerekli bir durum. Özellikle maddi konularda ve dijital platformlarda. Dijital platformlarda çok daha fazla dolandırıcılığın olma ihtimali var. Güvenmeyelim. Emin olmadığımız hiçbir şey. Mesela telefonlar geliyor. Tamam ben bankamdan tekrar konuşurum deyip kapatıp bankayı aramak gerekiyor. Böyle bir promosyonunuz varmış, böyle bir fırsat varmış, var mı gerçekten diye. Hemen oradan atlamamak gerekiyor. Çünkü bunlarla ilgili bazı üzüntülü durumlar yaşanmasın hayatımızda diye. Zaten Türkiye'nin şu anki seçime doğru giderkenki durumunu biliyoruz hepimiz. Enteresan bir döneme doğru girdik. Onun için de soru olduğundan dolayı daha evvelden beni bilenler biliyor, söylemiştim. Sen de değil ama kendi programlarımdan birinde ayın 14'ü düşünüyorum. Büyük ihtimal öyle olacak diye. Hakikaten ayın 14'ünde açıkladı. O zaman da demiştim ki tekrarı olacaktır bunun. Yani bundan sonra yine olacaktır. Bu bir nihai bir sonuç olmayacaktır diye. Büyük ihtimal yine böyle bir durum olacak gözüküyor ve çok sürpriz bir durumla karşılaşabiliriz dedim yine daha evvel. O sürprizde bir üçlü birlikteliği getirecek büyük bir ihtimalle. Neyse çok fazla politikaya yine de buradan girmeyeyim. Fakat hiç beklemediğimiz şeyler var yani. Gerçekten düşünüyorduk ama bu kadar farklı bir durum düşünmüyorduk denecek büyük bir ihtimalle. Tahminlerimizin dışında. Zaten hayat bizi enteresan bir şekilde tahminlerimizin dışında bir alana götürüyor. Ekonomik anlamda bunlar yaşanacak. Zaten hani banka sektörü eski gibi banka sektörü olmayacak, paralar ve şimdiki kullandığımız paralar olmayacak. İlerleyen dönemde yatırım önerisi değil ama yeraltı kaynaklarının çok değerleneceği bir dönem olduğu için altın, gümüş, platin, hani bu tarz değerlenmelerin daha artmaya başlayacağı bir dönem şu an değil, hemen değil. Çok artışlar olma ihtimali var 2024-25'te yükselişler var. Hani belki bir araştırın siz de bakın ama hani böyle bir şey göstergemizde var astrolojik anlamda. Yatırım önerisi değildir. <laughs> Tekrar altını çiziyorum. Bu bir öngörüdür. Hani bana sorarsanız sen neye paranı yatırım yapacaksınız diye sorduğunuzu farz ediyorum. Ben kendi adıma yeraltı kaynakları olan işte altın, gümüş tarzındaki alanlara yatırım yaparım diyorum. Çünkü
Ben de burada bir yorumla katkıda bulunmak istiyorum aşk. Yani bankaya yatırılan değil, elinize alacağınız madde, yani madde boyutunda altın, gümüş lütfen.
evet,
Gümüşse elinize alın. Hani o gümüş şeyleri var, tanecikleri var.
külçeler var, evet.
Külçe olması da şart değil. Böyle gramla satılıyor. Top top böyle boncuk boncuk.
Evet, doğru, doğru.
Gümüş boncukları var. Yani 10 gram, 20 gram, hani herkes parası kadar.
Evet.
50 gram, 100 gram, yani lütfen elinize alın. Bankaya yatırmayın. Bir daha, bir daha. Yani bu da sadece ben olsam öyle yapardım derim.
Ben de olsam öyle yapardım.
Lütfen öyle yapın.
Sana değil, reale, somut olanı.
Evet, elinize alın.
Elde tutabildiğimizde.
Gümüşünüzü elinize alın lütfen. Evet.
Yani sadece bizim ülkemiz için değil, bütün dünya için. Çünkü artık sistem tamamen değişik bir sisteme geçecek. Nasıl bizler daha evvelden cep telefonlarında birdenbire bir hızlanmalar oldu. Sonra internet geldi hayatımıza. Bilmiyorum hani belirli bir yaş üstü bunları bilir. Mesela ben <laughs> kendi adıma diyeyim. İlk önce telefonumuz yoktu. Sonra ev telefonu oldu. Herkes de olmadı. <laughs> Sonra telefonlar bağlatılırdı. Daha sonrasında işte cep telefonları geldi. Sonra da bütün dünya sistemini değiştiren bir internet sistemi giriş yaptı. Şimdi bu internet sisteminden daha bir üst, üst, üst versiyon. Yani biz belki de hepimiz oturduğumuz yerden holografik olarak ve bu çok yakın bir zaman. Holografik olarak eğitim vereceğiz, konuşacağız, seminerler yapacağız, aynı ortamlar içerisinde giriş yapacağız. İnsanlar iş yerlerine gitmeyecek, holografik olarak çalışmalarını sürdürecek. Bu şimdi bizim mesela düşündüğümüz de daha ilerisinde farklı farklı bir teknoloji çağına giriyoruz. Çünkü kova etkisi girdiği zaman işin içerisine bir kere teknoloji girer ve teknolojik bir hızlı bir ilerleyiş söz konusu olacağını düşünüyorum.